Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere FIFA Online 4'te oyunun metasına göre değişen, yani şu an yeni metaya göre oyunun en meta kartlarını önereceğim. Meta oyuncularını önereceğim. Meta ne diye soran arkadaşlar olursa da metada oyunun oyun içi dinamiğinin değişmesidir. Yani oyun şu an atıyorum kanat ve hız metası. Yani o oyuncular daha iyi. Ama atıyorum fizik metası gelirse fizikli oyuncular daha iyi olur. Yani oyunun bir ay iki ay önceki hali gibi. O zaman fizik metası daha önemliydi. Fizik kartlar daha iyiydi. Kadromuz gördüğünüz şekilde böyle şu an. O yüzden bakın hız metası olduğu için Aubameyang falan oynatıyorum. Hatta bu Aubameyang'ın NH'sini artı 5 yapıp 120 hızla koşuyor. Öyle oynatanlar da var. Şimdi meta kartlara geçelim. Evet arkadaşlar, meta kartlara geçtik. Meta kartları da şimdi burada mesela Ter Stegen'dir, işte ne bileyim başka Peter Cech'tir gibi, Van der Sar'dır gibi kullanılan kartlar da var. Onlar da kaleciler olarak iyi kaleciler ama ben şu an oyunda en çok kullanılan kartları ve en meta kartları seçtim. Ve bunlar hani şimdi Courtois'in, Courtois'nın daha doğrusu NH'sini seçtiysem VHD Courtois'yı artı 6'ya basıp oynatıyorlar. O kötü demek değil. Yani bu kartın ismi ve kendisi olarak şeyine bakmayın. NH'sine, Europa'sına. Tabii bunlar daha iyi ama hani şu an sizin paranız yoksa, ona verebilecek, kaleciye verebilecek 165 milyonunuz yoksa, şu an ortalama fiyatlarını da aldım görün diye. Yoksa VHD Courtois'yı artı 6 ya da artı 5 yapıp hatta artı 3 yapıp bile oynatabilirsiniz. Şu an idare eder sizi. Veya herhangi bir kartta kullanabilirsiniz onun yerine. Çünkü çok fark etmiyor bu kartlar dışında bence. Şu an meta bu kartlarda dönüyor oyunun kalecisi olarak bence. Buraya bir Van der Sar da ekleyebiliriz. Bir de Bravo falan, Ter Stegen, Neuer, bunlar da kullanılabilecek kartlar. Ama ben meta kaleciler olduğu için en çok kullanılanları seçtim. Courtois birinci sırada kalecimiz arkadaşlar. Geçen ay ne diye sorsanız Donnarumma derdi herkes ama bu ay Courtois daha iyi bir kaleci. Yani maç çok çok maç kurtarıyor. Courtois'ı almanızı tavsiye ederim. Yani hedefiniz bu olsun. Chelsea ve Real buff'ı var. Real dizenler için gerçekten çok iyi bir kaleci. Donnarumma arkadaşlar her kale olur. Bu da gayet iyi bir kart.
Bu da Milan için. Genelde Milanlılar kullanıyor. Ayrıca Tatarushanu'yu da kullanıyorlar. O da kullanılabilir mesela. Areola da yeni çıkmış bir kart. Fazla kimse de yok. Ama bunun Premium Live vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Onu da artı yapıp oynatıyorlar ya veya direkt live'ı. Ya bu kart da iyi bir kart. Hemen sağ bekleri geçelim arkadaşlar. Sağ beklerde oyunun maaşı arttığı için maaş bütçesi şu an daha yüksek sağ bekli oyuncular kullanılıyor. Birinci sırada sağ bekimiz arkadaşlar Zambrotta var. Tabi hani Cafu nerede diyenler olabilir. Cafu çıktı ama kimse de yok. Hani şu an kimse de olmadığı için onu listeye alamadım. Çünkü oyun içi hiç görmedik. Bunlar oyun içi gördüğüm ve en çok kullanılan kartlar. Arkadaşlar Zambrotta birinci sırada çok iyi bir sağ bek. Öneririm. Barça, Milan. Hakimi Real. Gerçekten Real olmasa bile koyabilirsiniz. Hakimi'nin Premium Live artı 5 yapma, yani artı 3 artı basmanız gerekiyor biraz buna. Bu da gerçekten çok iyi bir kart ve maaşı da az. Veya Live'ını da kullanabilirsiniz. Azpilicueta var. Chelsea. Bunun da CH'si de olur. Tekrar diyorum. Bu NH kartlar iyi ama bunun VHD'si de iyi. Ya ama bence NH'si tabii daha iyi ama hani ben şu an size oyundaki amacınızı gösteriyorum. Ya bu kartlara ulaşmak olmalı şu an amacınız. Yoksa derim Dalot alın. Hani idare etmelik, ben size buraya Dalot da koydum. Bunun E21'ini de alabilirsiniz. Ucuz 3 milyon falan. Gayet de iyi oynar. Hem Manchester var hem Milan'ı var. Reece James Azpilicueta'yı birini sağ bek birini sol bek yapıyorlar. Bu sol bekte de oynuyor. Bunun E21 kartı galiba. Chelsea dizenler için böyle bir ikili olabilir beklerde ve Moses da var. Bu da Chelsea için gayet iyi bir bek. Bunu da çok kullanıyorlar. Beklerimiz böyle arkadaşlar. Ha dediğiniz gibi başka bek olmaz mı? Olur ama benim şu an oyunda yani meta olarak sağlam gördüğüm kartlar bunlar. Tabii fikirler değişebilir arkadaşlar. Siz bu daha iyi diyebilirsiniz ama ben yani oyun içinde gördüğüm kendi fikrimi belirtiyorum. Arkadaşlar birinci kart bence sol beklere geçtik bu arada. Birinci kart bence bu arada Hernandez. Premium Live'ı ve bunu artı 5'e basınca inanılmaz bir kart oluyor gerçekten. Bunu da kullanabilirsiniz veya Live'ını da kullanabilirsiniz. Onu da artı 6 halini öneririm tabi. Çok iyi kart. Milan ve Real. Zaten şu an Milan, Real, Barça, Chelsea üzerinden dönüyor oyun biraz. Onu söyleyeyim. Carlos, ya anlatmaya gerek yok. Gerçekten iyi kart. Real için. Tabii maaşlarınızı siz ayarlayacaksınız bu arada. Burada ben koydum ama bunun VHD'si de oynar. Yani oynamaz diye bir şey yok. Bunun NH'si de oynar mesela Marcelo'nun.
Marcelo var. Barça için Alba var. 1-2-3 diye sıraladım gördüğünüz üzere. Davies biraz düştü sanki. Pek kullanan az gördüm artık. Ama iyi kart tabii ki. Chelsea için de bir öneri Reece James var. Artı Emerson. Bu da iyi bir kart. Bu da kullanılır. Bu fiyatlar ne dersiniz? İşte bunun NH'sini alın mesela. 10 milyon falan Barcelona'nın. Zaten bu ucuz. Şimdi orta sahalar için. Arkadaşlar burada biraz kayırma yaptım. Niye derseniz Real'in orta sahaları gerçekten çok iyi. Şu ikili. Genç ikili. Bunları bir de artı 3 yapıyorlar. Mükemmel oluyor. Ve ucuzlar gördüğünüz üzere diğerlerine nazaran. O yüzden bunlara biraz kayırma yaptım. Yoksa Petit'le Vidal ikilisi bence şu ikiliden daha iyi bir ikili. Ama ben biraz kayırma yaptım şeyleri az diye fiyatları. Camavinga ve Llorente ikilisi ikilemi çok iyi. Arkasına da Makelle çekebilirsiniz. Eğer 4-3-3 oynayacaksanız. Yani o size kalmış ama şu ikili gerçekten çok iyi bir ikili. Artı 3 hallere basılmış hali. Oyunun en iyi ikilisi bence bu arada bu. Petit ve Vidal, Barça. Petit'in Chelsea'si de var. Vidal'in Bayern'i var, Inter'i var. Ama gerçekten şu ikili Barça dizenler için muhteşem ikili. Tabi bakın CH'sini de alabilirsiniz bu arada. Ben tekrar söylüyorum. Kart olarak koydum bunları oraya. Ama tabi en iyisi, en iyi kartlar şu an NH kartlar bence. Yani bir ay sonra bir güncelleme gelir. Değişebilir tabi. Vieira ve Ballack da 5 ve 6. sıradakiler. Bunlar da gerçekten iyi kartlar deyip geçelim. Stoperler arkadaşlar. Meta stoperlerde şu an bir Chelsea'li bir Milanlı var birinci sırada. Tomori ve Rüdiger hala oyunun en iyi stoperi. İkisi de. Yani değişebilir tabi. Üçüncüde Varane ve Thiago Silva geliyor 3-4'te. Bunları tabi United dizenler, Real dizenler alabilir şu ikilisini mesela. Real dizen için şu ikili. Milan dizen için şu ikili. Barça dizen için bu yanına başka biri. Onu bulursunuz. Veya Rüdiger'i artı 5 yapıp artı 3 yapıp koyabilirsiniz. Chelsea dizenler için bu ikili. Rüdiger ve Thiago Silva ikilisi. Çok iyi kartlar. Evet geçelim stoperlerimiz de böyle. Durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Benim stoper sıralamam böyle. Arkadaşlar forvetlere geldiğimizde hızlı ve hani biraz da fizikli gibi ama koşabilen, yani hızlı olan forvetler önemli. Tabii ben yine buraya en iyi kartlarını koydum. Henry'nin VHD'si de artı 3 artı 4 yaparsanız oynar. Birinci sırada kesinlikle Çağ var bence. Bu Yaman'ın yıldızı bence. Fiyatı da uçtu gördüğünüz üzere. Çok iyi kart. İkinci de ya Henry daha iyi tabii bundan ama tabii fiyat da şey yaptım biraz. Herkes bu Henry'ye erişemiyor sonuç olarak. Ronaldo'yu da buraya koymamın sebebi, hatta 6'ya bile koyabilirim Ronaldo'yu. 2 milyar etmeyecek kart gibi duruyor.
Ama gerçekten tabii ki de iyi kart. Eusebio ve Chiha'yı ben ikili olarak çok seviyorum. Eğer hani imkanınız varsa böyle oynatabilirsiniz. CH'si de oynar Eusebio'nun. Onu da söyleyeyim. Aubameyang hala gerçekten çok iyi bir forvet. Yani değişmiyor. Bunu ne dediğim gibi NH'sine artı 5 çıkaranlar veya basanlar var etkinlikle beraber. 120 ile koşuyor. Şu an biraz hız metası olduğu için gerçekten çok iyi. Ve forvet arkası. Arkadaşlar benim forvet arkası önerim iki tane kart var. Yani diğerleri Zola var. İşte Rui Costa'lar, Deco'lar bilmem neler var ama Ronaldinho'lar. Ya ben bu ikisini öneriyorum. Hatta bu ikisinden de yani direkt Gullit öneriyorum. Ya bu ikisi arasında kalırsanız, özellikle Milan diziyorsanız. Milan dizmiyorsanız da gidin bence NH Gullit alın. Gerçekten çok farklı bir kart bu kart. Ben oyunun en iyi kartı olduğunu düşünüyorum Gullit'in. Tabi CH'si de oynar. VHD'sinin artı 3 artı 5'ini oynar. Yani öyle yapanlar var. Meta kartlar dediğim gibi. Arkadaşlar sizler için böyle bir video hazırladım. Gördüğünüz üzere. Tabii kendi fikirlerimi belirttim. Dinlersiniz, dinlemezsiniz. Dinlemeye çalışırsınız. Sizin bileceğiniz iş. Ben önerimi böyle yapayım. Şu an 12. sıradayız Süper Champion'da. Süper Champions'ta. Bu ikisinden de bunu öneriyorum. Arkadaşlar sizler için bu videoyu hazırladım. Kanalımıza destek olup 1000 aboneye doğru yolculuk yaparsak, kanala like atarsanız, abone olursanız, yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtirseniz yakında yeni bir serimiz gelecek video olarak ve kadro kuracağım baştan. Kadro önerileri diye bir video atacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Desteklerinizle varız. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere diyorum.